Levent Hocam lütfettiler. E, konuşması oldukça kısa oldu. Dolayısıyla e, benim de biraz hazırlıklı gelmek durumundan kaynaklı söyleyebileceklerim için zaman tanımış oldu. Öncelikle hepinize merhabalar. E, Cumartesi günü bu sabahın erken vaktinde buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii tarih üzerine sözler söylemek mümkün. Farklı sözler, yeni sözler söylemek de mümkün ama aramızda yer alan bu değerli katılımcıların karşısında e, bu çok kolay değil. Onu itiraf etmek gerekiyor. E, biz bugün burada ne yapıyoruz? Türkiye'deki tarih yazımının dününü, bugününü, işte yarınını mümkünse konuşacağız. Onun üzerine görüşler e, serdedeceğiz. E, bu çerçevede ben biraz hazırlıklı geldim dediğim gibi ve genel bir çerçeve de sunmak istiyorum. Hani işimiz kolaylaşır diye. Aslında bilindik bir çerçeve bu. Ee, birkaç döneme ayırmakta yarar olduğunu görüyoruz Türkiye'de tarih yazımının geçmişine ilişkin bir şeyler söylemek gerekirse. Bunlar tabii ki ilk dönem işte Türkiye'de modern tarihçiliğin başlamasıyla start alıyor bir yerde. Ahmet Cevdet Paşa'yı bu, şey, bu yer şeyde de vesileyle de anmakta yarar var. Çünkü onun ortaya koymuş olduğu eserin işte ilk öncüsü olduğundan bahsedilir. Genel kabul de bu yöndedir. Daha sonra Ahmet Refik Altınay'ı anmak gerekiyor belki. İşte Necip Asımlar, Celal Nuriler, efendim Büyük Usta Fuat Köprülü'ye kadar olan süreçte modern tarihçiliğe ilişkin yazım çizim işleri devam ediyor. Tabii e, Mehmet Fuat Köprülü bir farklılık arz ediyor bu noktada. E, Çünkü metodoloji bizim bugün aslında kullanmaya çalıştığımız biçimde e, kurgulamaya çalışıyor. Pek çok interdisipliner, daha doğrusu pek çok disiplinden yararlanarak interdisipliner bir çalışma yapmak kaygısında. Bu çerçevede de metodoloji fazlasıyla önemsiyor. İşte onun hukuk tarihinden edebiyat tarihine kadar geniş yelpazede değerlendirilebilecek pek çok çalışmasının olduğunu görüyoruz. bin dokuz yüz onlu yıllar malum yaşanan bir Balkan felaketi var. Bunun sonucu olarak bir milli birlik zamanı algısı oluşuyor ve milli reflekslerle daha çok içe kapanma söz konusu. Belki tarih yazımı açısından bu dönemi Mehmet Alkan hocamızın tabiriyle işte İslam-Türk sentezi şeklinde tanımlamak mümkün. İlk dönemde bu oluyor zaten. E, ders kitaplarında Batı'da olduğu gibi örnek alınan bir romantik milliyetçilik var. Bunun pek çok ögesini, unsurunu o ders kitaplarında ve yazılan tarihçilikte de görmek mümkün.
İkinci dönemi yeni kurulan Cumhuriyet'in bin dokuz yüz otuzlardaki yenileşme, uluslaşmaya ilişkin konjektürel davranmasıyla ilişkilendirmek mümkün. Yani burada bir gelenekten kopuş söz konusu. İşte Osmanlı mirasını reddederek yeni bir toplum, yeni bir düzen yaratma endişesi var. Yeni tarih ve kültür arayışları var. Bu çerçevede Türk tarih tezini görüyoruz. Türk tarih tezinde her ne kadar işte bütün medeniyetlerin kaynağının Türk olduğu gibi bugün çok da gerçekçi olmadığını gördüğümüz iddialar da yer alıyor. E, milli romantizmin bir anlamda daha profan bir biçimini görüyoruz bu dönemde. E, tabii işi ciddiyetle bilimsel anlamda yürütmeye çalışan tarihçiler de var aynı dönemde. İşte Yusuf Akçuraların, efendim Ahmet Agayevlerin yanında bir isim. E, bunlardan birisi Zeki Velidi Togan. E, onun Türk tarih tezine yönelik özellikle ilmi eleştirileri dikkate değer. E, yani konjektürel davranmadığı açık orada. E, bir diğer isim de Ömer Lütfi Barkan. Bu her ne kadar işte Yusuf Kemal Tengirşenk gibi inkılap tarihini ilk okutanlardan birisinin asistanı olsa da, yani iktidarla çok böyle sorunsal yaşamayıp e, devam ettirse de mesleğini ortaya koymuş olduğu eserler açısından işte Fernand Braudel'in bile dikkatini çeken, bu anlamda iktisat tarihçiliğinde öncü bir isim olmayı hak eden birisi. bin dokuz yüz altmışlar Soğuk Savaş malum ama çok partili döneme geçilmiş. Ardından Demokrat Parti deneyimi var. Malum askeri darbe yapılmış. Bu dönemde de İbrahim Kafesoğlu öncülüğünde çıkan üçüncü dönem Türk İslam Sentezciliği dönemi. Genel farkı şu, bin dokuz yüz otuzların Türk tarih tezinden hani Sümer'in